Bak, e,
Veya sen neden buradasın?
dünyaya tutsaklar gönderdiklerini öğrendiğimde kendimi tutuklattım. Senin için geldim.
Neydi bu?
Bu atmosferdi.
Ark'ın mahkumları, beni dinleyin. Size ikinci bir şans verildi. Ve başkanınız olarak bunun sadece sizin şansınız olmayacağını umuyorum. Hepimizin şansı olmalı. İnsanlığın şansı. Orada sizin neyin beklediğini bilmiyoruz. Eğer yaşam şartları iyiyse başkalarını da göndereceğiz. Ama sizi gönderiyoruz çünkü suçlarınız sizi feda edilebilir kıldı. Ama eğer hayatta kalırsanız o suçlar affedilecek.
Babam bir pislik Wells.
Kayıtlar tamamen silinecek.
yirmi dakika önce bir geminin gittiğini gördüm.
Ona kim bindi?
Dünyaya mı gidiyorlar? Bir şey mi değişti?
Çocuk.
Neler oluyor?
Bakın size söylediğim gibi şu anda bir şeyi teyit ya da inkar edemeyiz.
Hadi ama hadi.
Açın artık şu kapıyı.
Açın şu kapıyı.
Oğlum gemide mi?
Biz de girmek istiyoruz lütfen.
İniş alanınız dikkatlice seçildi. Savaştan önce Mount Veeder dağın içine yapılmış bir askeri üstü. Ve içinde üç yüz kişiye iki yıl yetecek kadar dayanıklı gıda var.
Uzay yürüyüşü haydutu yine geldi.
Ulaşamadı.
Vay canına, şuna bak.
Evet.
Çünkü size yiyecek, su ya da ilaç veremiyoruz.
Şuna bakın. Baban sonunda beni uçurdu.
Paraşütler açılmadan kemerlerinizi bağlayın.
Bunu
Hey, siz ikiniz yaşamak istiyorsanız durun.
Mount Veeder hayattır. O malzemeleri vakit kaybetmeden bulmalısınız.
Hey, sen bir senedir kendi başına olan hainsin.
Orada insanlığın sonraki çağı başlayacak.
İllegal uzay yürüyüşünde bir aylık oksijeni ziyan eden ahmak da sensin.
Ama eğlenceliydi.
Bir işiniz var. Bir sorumluluğunuz.
Ben Finn.
Hayatta kalmak. Son olarak eminim hepiniz o bileklikleri merak ediyorsunuz.
Koltuklarınızda kalın. Finn, iyi misin?
Şimdi değil.
Bütün sistem çöktü. Durum bu. Kesin bildiğimiz şey iletişimi kaybettiğimizde rotadan çıktıkları.
İletişim ne durumda?
Bileklerinde telemetrinin dışında bir şey yok, ses yok, video yok, bilgisayar linki yok. Onlara yardım etmek için programladığımız her şey gitti. Kendi başlarınalar.
Roketler şimdiye kadar yanmış olmalı.
Sorun yok. Bu gemideki her şey yüz yaşında değil mi? Bir saniye ver.
Clark, sana bir şey söylemem lazım. Babanı tutuklattığım için çok üzgünüm.
Babam hakkında konuşma.
Lütfen, benden nefret ettiğini bilerek ölemem.
Babamı tutuklamadılar Vance. Onu öldürdüler. Senden nefret ediyorum.